Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit Hoca. Umuyorum iyisinizdir hepiniz. Limit kısmındaydık. Limitin girişini yapmıştık. Birkaç tane grafik sorusu çözmüştüm. Şimdi onlarla ilgili bir, iki, üç, üç tane daha grafik sorum var. Ondan sonra da normal limit sorularına doğru döneceğim ben şimdi. Aşağıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir demiş. Buna göre limit x üçe sağdan yaklaşırken çok ufak görünüyor şurası ama f içinde f, f bileşke f x bölü altı eksi x limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi bak grafik gördüğünüz üzere parçalı bir fonksiyona ait. üçten önce yani üçten küçükken farklı bir fonksiyon, üçten büyükken gördüğünüz üzere farklı bir fonksiyon. Tam x'in yerine üç verdiğiniz zaman da başka şekilde tanımlanmış bir fonksiyon var. Şimdi burada şu limiti hesap edebilmek için limit x üçe sağından giderken öncelikle şunu bir yazayım. F içinde fx bölü f altı eksi x. Şimdi bak burada sana sıkıntı çıkaracak olan iki tane yeri var zaten sorunun. Soru biraz da zor da sayılabilecek bir soru. Birincisi bileşke kısmındaki, ikincisi ise paydadaki altı eksi x'in durumu. Burada arkadaşım şimdi x'i üçe sağından yaklaştırdığım zaman, yani bu ne demek? X'e sayı doğrusu üzerinde üçten büyük olmak şartıyla azalarak üçe doğru gelecek şekilde sayılar ver demektir. Yani ne ver mesela? X'in yerine atıyorum üç nokta dört, üç nokta iki, üç nokta bir, üç nokta sıfır bir gibi sayıları ver anlamındadır bu. O halde ben burada x'in yerine üçten büyük sayıları azaltacak şekilde üçe sağdan yaklaşacak şekilde değer verdiğim zaman fonksiyonun şu kısmına bakarsan f'in içinde yazan şu işaretlediğim kısım f'in içinde şurası üçe doğru yanaşan bir sayı haline gelecek. Burası içerideki fonksiyonun üçteki limitini al demektir. Sağdan limitine bak anlamına gelecektir. üçe sağdan gelirken limitini aldığın zaman f fonksiyonu, bak f fonksiyonunun grafiği bu. Ben üçe sağından yaklaşıyorum. üçe sağından yaklaştığın zaman şu sayıyı verdiğiniz zaman eksi bir çıkar. Bu sayıyı verdiğiniz zaman eksi bir çıkar. Bu sayıyı verdiğiniz zaman eksi bir çıkar. İyice yaklaştığınız zaman eksi bire doğru gider. Aslında eksi bir sabit bir değer olarak karşına çıkıyor burada ama ama ben sana bunu böyle anlatmadım ki bunun üzerinden de gayet rahat yorumlayabilirsin. Ben şöyle anlattım. Grafiği al. Grafiği aldıktan sonra üçün sağında kalan kısmını takip et, üçe doğru gel. Bak buradan üçün sağ tarafında kalan kısmını takip ederek geldiğiniz zaman bu okun ucunun gösterdiği nokta, yani üç virgül eksi bir noktasının y değeri şu fonksiyonun aldığı, yaklaştığı değerdir. Aldığı değer demeyeyim, daha doğru olmuyor bu. Yaklaştığı değer demek lazım. Bu adamın yaklaştığı değer eksi bir. Ama burada şöyle bir şey var. Bak şimdi sen x'in yerine üç nokta dört, üç nokta iki, üç nokta bir yazdığında yani eline şunlar gelecek. F içinde üç nokta dört, F içinde üç nokta iki, Sonra f içinde üç nokta bir, f içinde üç virgül sıfır bir gibi sayılarla karşılaşacaksın. Bir de sen şimdi burada f'in içinde yazan sayıların bu olduğunu gördüğün zaman, fonksiyona baktığın zaman üç nokta dört burası eksi bir, üç nokta iki burası eksi bir, üç nokta bir burası eksi bir. Yani bu kısım f'in şu üst tarafına yazdığım kısım eksi bir değeri oluyor doğrudan. Yani f'in içinde gelen kısım f eksi bir oluyor buranın pay kısmı. Anlaştık mı? Şimdi burası önemli. Buraya dikkatli bakman lazım. Alt tarafına geliyorum şimdi. Burada x'i ben üçe doğru sağından yaklaştırdığım zaman altı eksi x nereye yaklaşır? Bak bunu yorumlamakta zorluk çekiyorsan ki şöyle bir yorum yapılabilir burada. Ben x'i azaltarak üçe doğru yaklaştırdığım zaman şurası üçe doğru yaklaşır. Peki burası azalır mı, artar mı, ne olur sorusunun cevabını şöyle yorumlayabilirsin. Azalarak üç olduğuna göre burası, burası artarak üç olur dersin. Ya da bu yorum zor geldiyse kendi e, takılmış olma ihtimalin kuvvetle muhtemel. Şimdi x'i üçe doğru sağından yaklaştırdığın zaman şöyle de bir yorum yapabilirsin. X üçe sağından azalarak yaklaşıyor. O halde altı eksi x sayısı nereye yaklaşıyor? Bak x'in yerine üç nokta dört değerini verdiğin zaman bu kısım altıdan üç nokta dördü çıkardığın zaman iki nokta altı yapar. üç nokta ikiyi değer olarak verdiğin zaman iki nokta sekiz yapar. üç virgül bir verdiğin zaman iki virgül dokuz yapar. üç virgül sıfır bir verdiğin zaman altıdan üç virgül sıfır biri çıkardığın zaman iki nokta doksan dokuz yapar. Gördüğün üzere bak altı eksi x adamı x üçe sağından yani azalarak üçe yaklaştığında altı eksi x sayısı üçe yaklaşıyor. Nasıl yaklaşıyor? Artarak yaklaşıyor. Yani üçe sağından yaklaş-, solundan yaklaşıyor demektir. Burası üçe solundan yaklaşıyor demektir arkadaşım. üçe solundan yaklaşıyor. Niye? Çünkü artarak üç oluyor. Sayı doğrusunu düşünsene. üçün sol tarafında kalmalı ki artarak üçe doğru yaklaşsın. O halde üçe doğru solundan yaklaştığına göre f'in içinde şurası üçe solundan yaklaşan bir adam var. E üçe solundan yaklaşarak gel. Bak üç burada. Grafiği aldım. üçün sol tarafından yaklaşıyorum. Gördüğünüz üzere fonksiyonun yaklaştığı ya da direkt aldığı değer de oluyor burada. iki olur. Şurası iki. Bana f eksi bir lazım. F eksi bir değeri kaç? F'te eksi bir yazdığım zaman f zaten sabit. Şuradaki değeri lazım bana. F'te eksi bir yazdığım zaman fonksiyonun değeri iki yapar. iki bölü ikiden de cevabı bir yapar. İşte bak bu soru çok kolay bir soru değil ama takılma ihtimalinin olan özellikle payda kısmı var. Pay kısmında biraz ters ama payda kısmında zorluk çekebilirsin. Ama dediğim şekilde şuraya, şurayı yazdığım şekilde x'in durumuna bağlı sayıları yazıp altı eksi x'e geçersen çok daha kolay olabilir hesabı. Anlaştık mı? Umarım, umuyorum anlatabilmişimdir. Devam ediyorum. Bak başka bir tane daha sorum var.
Bu da biraz zor sayılabilecek. O ortalamanın biraz üzerinde sayılabilecek bir soru. Yukarıda reel sayılardan reel sayıları tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre x üçe sağdan gelirken f bileşke f'in limit değeri nedir diye sormuş. Limit, aradığım şeyi yazayım ben bir. X üçe sağından yaklaşırken f içinde f x. Ben bunu arıyorum. Şimdi adım adım gidelim. Şimdi x'i üçe sağından yaklaştıralım ve f'in durumu ile ilgili yorum yapalım. X üçe sağından yaklaştığı zaman bak grafik burada. üçün sağ tarafı şurası. Şu bölgeden yaklaştıracağım. Grafikte çünkü sağ tarafta üçün sağında, yukarıda. Şu kısmı üçe doğru yaklaştırıyorum. Bak üçe sağından geliyorum. Gelemedim ben. Geleceğim şimdi. üçe sağından yaklaştığınız zaman bak grafik böyle geliyor, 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 geliyor. Şuraya doğru yaklaşıyor. Ben x'i üçe sağından azaltarak yaklaştırdığımda fonksiyonun aldığı değer ikiye yaklaşıyor. Peki ikiye nasıl yaklaşıyor? Tamam, burası ikiye doğru gidiyor ama f'in içinde ikiye giden bir adam var ama ya burada nereden gidiyor? Azalarak mı iki oluyor? Artarak mı iki oluyor? İşte bak bu yorum burası çok önemli. X'in yerine ben şimdi üçe doğru, x'i üçe doğru yaklaştıracak şekilde sayılar verdiğim zaman bak bunu sana şöyle anlatayım ben burada. Ben şu sayıyı veriyorum. Bak, fonksiyonun değeri burası çıkıyor. X'in yerine üçe biraz daha yaklaşarak bir sayı daha veriyorum. Şurası çıkıyor. X'i üçe biraz daha yaklaştırıyorum. Şöyle bir şey çıkıyor. Görüyor musun? Burası şu attığım noktalar artarak ikinin altından yukarıya doğru devam ediyor. Yani artarak iki oluyor. E artarak iki olmak demek ne demek? bir nokta altı, bir nokta yedi, bir nokta sekiz, bir nokta dokuz gibi sayıların x tarafından değer olarak alınması demek. Yani ikiye bu adam solundan yaklaşıyor demek. Yani f'in içinde ikiye soldan yaklaşan bir adam var. F'in içinde ikiye soldan yaklaşan bir değer olduğu için şimdi ben ikiye soldan yaklaşacağım. Bak F'de ikiye soldan yaklaşıyorum. İç kısmı bitirdim. Burayla işim bitti. F'in içinde ikiye soldan yaklaşan bir sayı kaldı. Bir değişken kaldı. Burasını ikiye solundan yaklaştırdığım zaman bak grafik burada. ikinin olduğu yer şöyle. Sol tarafı bu taraf. O halde ben x'i ikiye solundan yaklaştırdığım zaman böyle bak grafiği takip ediyorum. Gel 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 gel. Bak burası iki virgül dört oldu. Yani yaklaştığı sayı dörttür. Ha benim bu bak bundan sonrasıyla benim işim yok. Cevap buradan zaten dört. Ama soru şöyle de olabilirdi. Ben dörde yaklaştırıyorum. Cevap dört çıktı ama zaten cevap dört. Peki bir tane daha olsaydı, yani şöyle üç tane f olsaydı, şuranın zaten iki olduğunu az önce bulmuştuk. Burası ikiye soldan yaklaşıyor. Buranın dört olduğunu biz bulduk.
dörde yaklaşıyor. Nihayetinde dörde varacak. Peki bir tane daha f olsaydı f'in içinde dört de burası dörde nasıl yaklaşıyor diye bir kere daha sormam gerekiyor. Bak bu soruda ihtiyacım yok. Ben yapacağımı yaptım. Peki bu haliyle olsaydı nasıl yapılır cevaplamaya çalışıyorum. dörde nasıl yaklaşır bu adam? Bak grafiği takip et. Şöyle rampa aşağı, yukarı aşağı, yukarıdan aşağıya doğru gidiyor ya. Yani aldığı değerler, sen ikiye soldan yaklaştığın zaman önce şu sayıyı veriyorsun. Bak bu oluyor. Biraz daha yaklaşıyorsun. Şu oluyor. Az daha yaklaşıyorsun. Burası oluyor. Yani yukarıdan aşağıya doğru gelen bir adam var. dört nokta dört, dört nokta üç, dört nokta iki diye devam edip azalarak dört olan bir sayı var. Azalarak dörde yaklaşan bir adam var. Yani dörde bu sağından yaklaşır derdim eğer işim olsaydı. dörde sağından yaklaşırım derdim. Bir sonraki yorumu da ona göre devam ettiririm. Bu soru bu kadar. Şimdi bu anlattığımla alakalı başka bir örnek daha olacak. Bak sırada şöyle bir soru daha var. Aşağıda reel sayılardan reel sayıları tanımlığı y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre üç aşamalı demiş. X sıfıra sağdan yaklaşırken f içinde f içinde f e, fonksiyonunun limiti de, limitin değeri nedir diye soruyor. Bak şimdi aşama aşama gideceğim. Her aşamasını söyleyeceğim burada. Önce yazayım. Limit x sıfıra giderken, tabi sıfıra sağdan giderken. F içinde böyle yazmayayım. Şöyle yazayım. F bileşke f bileşke f x. Şimdi arkadaşım fonksiyonu diyor ki sıfıra sağından yaklaştır. Sıfıra sağından yaklaştıralım ve en, en içerideki aşamadan başlamak. En içerideki adamdan başlıyorum. Şimdi sıfıra sağından yaklaştırdığınız zaman öncelikle şu fonksiyonun yaklaştığı yer önemli burada. Sen sıfıra x'i sağından yaklaştırdığın zaman bak sıfır burada. Sıfırın sağından geliyorum. Böyle gördün mü bak. Azalarak yukarı aşağıya doğru, yukarıdan aşağı doğru devam ediyor. Yani azalarak eksi bire devam ediyor. O halde burası eksi bire azalarak yaklaştığı için bak eksi bire azalmaktan bahsediyorsun. Eksi birin sağında olması lazım sayıların. Yani eksi bire sağından geliyor demektir bu adam. O halde yani çok doğru bir gösterim olmayacak ama şöyle yazıp biraz daha ifademi kolaylaştırmak istiyorum ben. F içinde f eksi bire sağından gelen bir adam var. Şimdi f'in içinde eksi bire sağdan gelen bir şey var ya. Eksi bire sağından yaklaştıralım. Eksi bir burası bak şu kısım. Eksi birin sağ tarafında grafik yukarıya doğru bak böyle gidiyor. Nereye gidiyor bu adam? Okun ucunun gösterdiği yere doğru devam ediyor. Yani dörde gidiyor. Burası iki, e, eksi bir virgül dört olduğu için dörde doğru yaklaşacak. Ama artarak dörde doğru yaklaşacak. Sayı doğrusunda arttırarak dörde yaklaştırdığını düşünsene. Artarak dörde yaklaşıyorsan dördün solundan yaklaşıyorsun demektir. Yani şu kısım dörde yaklaşıyor. Evet ama artarak yaklaştığı için dördün solundan yaklaşıyor demektir. Son adımı f'in içinde dörde soldan yaklaşan bir değer var. F'in içinde dörde soldan yaklaştırdığın zaman ne olur? Bak dört burada. dördün solundan geliyor. Bak böyle gel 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 gel. Artarak bu adam gidiyor. Nereye gidiyor? bire gidiyor. Dolayısıyla bu limitin değeri şurası birdir arkadaşım. Yaklaştığı değer. Cevabına yanlış yazmışım. Cevabı D diye vermişim ama cevabı bu sorunun E'dir arkadaşlar. E şıkkı doğru cevap olur. Şimdi bak grafikle ilgili yorumları anlattım. Grafikte ne yapılacak, nasıl çözülecek, grafiğin durumuyla alakalı değişimler nasıl olur yorumladım. Şimdi karşınıza çıkabilecek bir diğer limit soru tipi daha var. Bak onlar da bunlar. Normal limitlerin hesabına da bakmak gerekecek. Grafiği bilmiyorsam eğer. Bak burada f fonksiyonu reel sayılar farkı üçten reel sayılar farkı bire tanımlı. Fonksiyonun x eşittir üçteki limiti kaçtır? Şimdi fonksiyonun üçteki limit değerini arıyorum. Aklına şöyle bir soru gelmiş olabilir. Ya eğer şurayı da biliyorsundur diye düşünüyorum. Bu ne demek? Fonksiyon reel sayılardan üç çıkarıldığında kalan kümede tanımlı. Ne demek bu? X'in yerine her şeyi yaz reel sayı olarak ama üç yazma demek. Niye? Yazarsan ne oluyor? Bak yerine koy. sıfır bölü sıfır, sıfır sıfıra bölündüğü zaman bir belirsizlik çıkar. Matematikte sıfır bölü sıfır belirsizliktir. O yüzden x'in yerine sıfır yazmamalısın. Yazarsan bir şey bulamazsın. O yüzden tanım kümesinden çıkarmış. Şimdi ben burada bak. Şu ana kadar ben sana bu özellikle limit sorularının en baş kısmında dedim ki bir limiti hesap ediyorken atıyorum ikiye giderken x kare artı bir bölü iki x artı üç bu limiti hesap ediyorsan eğer x'in yerine yaklaştığı değeri yerine koyarak hesap edebiliyorsan git yerine koy ve hesap et demiştim. Yani bu limitin hesabı x'in yerine iki koyularak yapılabilir. Koyarsın beş bölü yedidir dersin. Burada sağdan soldan bakman çok da gerekli değil. Zaten baksan da aynı yere gelecek. Yani şu an bu işlemle uğraşmaya gerek yok. Ama işte yerine koyup da bulamayacağınız limitler de var. En azından yorum yapmanız gerekecek durumlar olacak. Bak bu limiti hesap etmeye kalkıştığın zaman x eşittir üçteki limitini sormuş. Bana sorulan şey x üçe giderken mutlak değer x eksi üç bölü x eksi üç. Şimdi x'in yerine ben üç yazayım diyeceğim. Yazdığın zaman sıfır bölü sıfır çıktı. Hadi buyur sonucu bulamıyorsun. Yani burada yapman gereken şey x'in yerine üç yazmak olamıyor. Öbürleri gibi değil bu adam. Çünkü üç e, payın da paydanın da kökü, yani yerine yazdığında sıkıntı çıkarıyor. İşte arkadaşım burada bu limitin var mı yok mu sorusunun cevabını önce x üçe sağından yaklaşırken x eksi üç bölü x eksi üç limitine bakacağım. Sonra aynı limiti diyeceğim ki limit x üçe solundan yaklaşırken x eksi üç bölü x eksi üç limitine bakacağım. Peki ne fark edecek? Hala yazamıyoruz. Evet doğru, haklısın. Hala yerine götürüp yazamıyorum. Ama bak elimde olan çok özel bir şey var şu an. Ben x'in yerine üçe sağdan yaklaşacak şekilde sayılar koyuyorum. Bu ne demek? üçten büyük sayıları veriyorum demek. Kim onlar?
üç nokta altı, üç nokta dört, üç nokta üç, üç nokta iki, üç nokta bir, üç nokta sıfır bir gibi sayılar veriyorum demektir. Şimdi arkadaşım mutlak değer var ya burada. Sen x'in yerine üçten büyük sayılar yazdığında bu adam pozitif oluyor mu? Oluyor. O halde mutlak değerin dışında bu aynen çıkar. Yani x üçe sağından yaklaşırken x eksi üç bölü x eksi üç haline gelir. Bunlar da birbirlerini sadeleştirdiği için limit x üçe sağından yaklaşırken bir kalır. Yani sen x'i üçe değil de beş yüze de yaklaştırsan sabit sayı olduğu için gene kendi değerini verir. O yüzden bu limitin değeri, yani sağdan limitin değeri bir demektir. Aynı şekilde soldan limitine de bakıyorum. Limit x üçe solundan yaklaşırken bu ne demek? X'in yerine ben iki nokta dört, iki nokta altı, iki nokta sekiz, iki nokta dokuz gibi sayılar veriyorum demektir. X bu değerleri alıyor demektir. O halde burası x üçten küçük olduğu için negatiftir. Negatif olduğu için mutlak değerli ifade önüne eksi alıp da mutlak değer dışına çıkar. Yine bu adamlar sadeleşir ve geriye de kala kala limit x üçe soldan giderken eksi bir kalır. Eksi bir sabit sayı. O halde bu limitin değeri de eksi bir yapar. Sağdan limiti var bak gördün bir. Soldan limiti var eksi bir. Ama bu adamın limiti yok. Niye yok? E sağdan limit başka, soldan limit başka. O sebeple yok. Limit yok demektir. Anlaştık mı arkadaşım? Umuyorum takip edebilmişsindir. Şimdi bak bir de şöyle parçalı fonksiyonlar var. Parçalı bir fonksiyon. Diğer deminki de parçalı fonksiyonda aslına bakarsan. Hani e, bu parçalı fonksiyon bunun neresinde var diyen arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Şunu alayım bak buraya. Şimdi soruyu çözeceğim. Bu adam bir parçalı fonksiyondur aslında. Parçalı fonksiyon biçiminde yazılan bir adamdır. Yazılabilen bir adamdır. Şöyle dersin. Fx x üçten büyükken mutlak değer aynen çıkar. X eksi üç bölü x eksi üçten bir olur. X üçten küçük iken eksi x eksi üç bölü x eksi üçten eksi bir olur. Gördüğünüz üzere parçalı fonksiyon bu adam. Ha tabii benim işim şu an bunlarla değil. Ben bu soruyu çözeceğim. Şimdi bu limitin limitlerinden var olanların toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bak burada bir fonksiyonun, özellikle parçalı bir fonksiyonun limitini arıyorum ben. Belli noktalarda limitlerini arıyorum. Mutlak değerin kritik noktası köküdür. Yani içerisini sıfır yapan adamdır. Parçalı fonksiyonlarda kritik nokta parçalanmanın olduğu yerlerdir. Eğer iki polinomun birbirine bölümü şeklinde bir fonksiyon varsa elinizde onun kritik noktaları da paydanın kökleridir. Zaten limit yoktur oralarda eğer belirsizlik değilse.
Burada şimdi bu adamın bak kritik noktaları parçalanmanın olduğu yerler. Kim onlar? Yani yoksa bile bu adamın limiti eksi birde yoktur. Eğer yoksa tabii ki. üçte yoktur. Başka da zaten limitin olmadığı bir durum yoktur bu adamda. Şimdi ben x'in eksi ikiye yaklaşması durumundan bahsediyorum. Eksi ikiye yaklaştığı zaman fonksiyon nereye yaklaşır? Arkadaşım şimdi x'in yerine eksi iki yazabiliyor muyum diye ben bakacağım. Birinci limiti hesap ederken şuraya yapalım. X'i eksi ikiye yaklaştır. Şimdi eksi ikiye yaklaştırdığın zaman tabii eksi iki sayısı hangi koşulu sağlar? Bunu sağlar. Dolayısıyla x'in yerine eksi ikiyi benim bu adamda yerine yazmam lazım. Yazıyorum. Eksi ikinin küpü eksi bir. Şimdi aklına şöyle bir soru gelmiş olabilir. Hocam efendim ben eksi ikiye yakla iki eksi ikiye yaklaşıyor muyum? Evet. İyi de eksi ikiye yaklaşırken mesela x sayısı bir, ne bileyim sıfır olmuyor mu? Olmuyor. Yaklaşmaktan kastettiğim çok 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 yakın komşuluklarından bahsediyorum. Çok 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 yakın sayılardan bahsediyorum. Yani eksi bir nokta sekiz, eksi bir nokta dokuz, eksi bir nokta doksan dokuz gibi sayılardan bahsediyoruz burada. O yüzden gidip de x'in yerine eksi birden büyük olması durumunda şunu kullanacağım falan diyemem. Bunu diyemediğim için x'in yerine eksi biri kullanıyorum ve eksi, eksi ikiyi özür dilerim. Şunu da yerine yazdım. Bak yerine yazınca da bu adam birazdan eksi dokuz olacak. Sonra sıradaki x eksi bire yaklaşırken fonksiyonun limiti. Şimdi eksi bire yaklaşacağız da eksi biri burada ben nerede yazacağım? Şimdi ben eksi bire yaklaşıyorum. Nasıl yaklaşıyorum? Eğer eksi birden büyük sayılardan yaklaşıyorsam, yani sağından yaklaşıyorsam başka kural var. Eksi bire solundan yaklaşıyorsam, yani eksi birden küçük sayılardan yaklaşıyorsam başka kural var. Yani eksi biri götürüp yerine yazamıyorum. Dikkat. Eksi biri yerine yazamıyorum. Çünkü bu kritik nokta parçalandığı bir yer var burada. Yani benim eksi birdeki limitinden bahsedebilmem için, var mı yok mu buna bakabilmem için bu adamın limitini ayrıca sağdan soldan bakmam gerekir. Bu adamın limitini ayrıca sağdan soldan bakıyorum. Şimdi eksi bir kritik nokta. Limit x eksi bire sağından gelirken fx, sonra limit x eksi bire solundan gelirken fx. Şimdi eksi birden büyük sayılarla geliyorum. Sağından geliyorum. Eksi birden büyük sayılarla geldiğin zaman eksi bire, eksi birden büyük diyorsun. Eksi birden büyük olduğu zaman bu değil mi kuralı? iki x. Bu limiti şimdi hesap et, götür yerine koy. Eksi iki. Sonra aşağıdakine geliyorum. Eksi birden küçük sayılardan geliyorum. Bak solundan yaklaşıyorum. Yani eksi birden küçük sayılar veriyorum. Eksi birden küçük sayıları verdiğin zaman da eksi birden küçükken de kural bu. X küp eksi bir. Yani limit x eksi bire soldan gelirken x küp eksi bir. Burada x'in yerine şimdi eksi bir yaz. Eksi iki. Bak gördün mü? Parçalanma olmasına rağmen limiti var. Bu adam eksi birde limite sahip. Ve sağ limitler sol limitler eşit olduğu için limite, limiti vardır diyorum. Şu limitin değeri de Eksi iki oluyor. Onu da yerine yazalım. Sonra x ikiye giderken f'in limiti iki. iki bir kere kritik nokta mı? Değil. ikiden küçükken veya ikiden büyükken farklı bir tanımlama verilmemiş burada. O halde iki kritik nokta değil ya kardeşim. X'in yerine götürüp ikiyi yazabilirsin demektir. Yaz. Nerede yaz? Tabii ki şunu da yazman lazım. Bu. X'i ikiye yaklaştırıyorsun. ikiye çok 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 yakın sayılar veriyorsun ya. iki nokta bir, bir nokta dokuz gibi. E bu aradan içine düşer. X'in yerine yaz ikiyi, dört. Şu limitin değeri de dört yaptı. Artı dört. Sonra x dörde yaklaşırken dört kritik nokta mı? Hayır değil. Burada dörtteki limiti de kritik noktası olmadığı için dördü götürüp şurada yerine yazdığın zaman artı on yedi yapar. Artık bunu da hesap ediyorum. Eksi dokuz, eksi iki, artı dört, artı on yedi. Bu işlemin sonucu da on yapar. Yani sorunun doğru cevabı E şıkkı olur arkadaşlar. Fonksiyonun limitinin olmadığı noktaların apsislerinin toplamı kaçtır? Bak şimdi bu adamın limitinin olmadığı yerler nereler olabilir? Bir kritik noktalarda olabilir. Kritik noktalar nereler? Parçalanmanın olduğu yerler. Yani eksi birde ve beşte limiti olmayabilir. İkinci limitin üçüncü, üçüncü noktası ise limitin olmayabileceği paydanın sıfır olduğu yerdir. Yani x'in yerine eksi ikiye yakın sayılar yazdığınız zaman paydadaki adam sıfıra doğru gidiyor. Sayı bölü sıfır olacağı için sıkıntı çıkar. Yani bu adamın üç tane yerde limiti olmayabilir. Eksi ikide zaten yok da. Eksi bir ve beşteki durumlarına bakacağım. Şimdi sağdan ve soldan limitlerine bakıyorum. Bakalım. Limit x eksi bire solundan gelirken dediğimde direkt soldan geldiğimizde kuralına bakalım. Soldan geldiğim için eksi birden küçük sayıları veriyorum demektir. üç bölü x artı iki. X'in yerine şimdi eksi bir yazdığınız zaman üç bölü bir gelir. Dolayısıyla soldan limiti üç yapar. Aynı şekilde eksi bire sağından yaklaşıyorum. Yani eksi birden büyük sayılardan yaklaşıyorum. Eksi birden büyük sayılar olduğu zaman fonksiyonun kuralı buymuş. X'in yerine eksi bir yazıyorum. Şimdi limitin değeri üç yaptı. Bak gördün. İkisi sağ ve sol limitler var ve eşit olduğu için bu adamın eksi birde limiti vardır. Benden istediği şey limitinin olmadığı noktaların apsislerinin toplamıydı. O halde üçü almıyorum. Pardon. Eksi biri almıyorum. Sonra beş için de aynı şeyi yapıyorum. beşe sağdan ve soldan yaklaşıyorum. Limit x beşe sağından yaklaşık, yani beşten büyük sayıları verdiğin zaman x artı üç, dolayısıyla sekiz oldu. Limit x beşe solundan yaklaşırken bu sefer beşten küçükleri verdiğim için eksi iki x artı bir yerine beş koyarsam eksi dokuz yapar. E gördüğünüz üzere sağ limiti de var, sol limiti de var ama eşit mi? Değil. O halde limiti yok demektir. Yani beşte limiti yok bu adamın. Bir de paydanın sıfır olması sebebiyle x'in yerine eksi ikiye yakın sayılar yazdığınızda üç bölü sıfıra doğru gittiği için üç bölü sıfırda tanımsız olduğu için bu adamın da limiti yoktur. Dolayısıyla bunun beş ve eksi iki olmak üzere iki tane noktada limiti yoktur. Toplamları da üçtür arkadaşım. Ben şimdilik burada bırakıyorum. Tekrar devam edeceğim. Limitin devamını da halledeceğim. O zamana kadar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Dersle ilgili görüşlerinizi ve yorumlarınızı da videonun yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.